Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2025 Türkiye'nin ana kadrosu için son yarışmacı kaldı ve bu akşam son iki yarışmacıdan biri 19. olarak balkona çıkacak. Bu isim kim olur? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle dün akşam önceden de söylediğimiz gibi tahminlerimizin doğru çıktı ve Sümeyye balkona çıkan yarışmacı oldu. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar iki turda yarışacaklar. İlk turda uykulukla yaratıcı tabaklar çıkarmaya çalışacaklar. Çoğu yarışmacının iyi tabaklar çıkaracağını düşünüyorum fakat zorlananlar da olacaktır. İkinci turdaysa ben gelecek olan yemeğin ve verilecek olan tabağın bir tatlı olacağını düşünüyorum. Böylelikle benim favori gösterdiğim yarışmacılardan ikisi halen aşağıda. Bu isimlerden biri İlhan oluyor ve bir diğeri de Merve. Aslında favori gösterdiğim birkaç yarışmacı daha vardı fakat şu anlık aşağıda en favori gördüğüm bu iki isim var ve bu iki isim %90 geriye kalan iki yarışmacı olarak yukarıya çıkacaklar. Bu akşama geldiğimizde ise ben İlhan'ın %100 çıkacağını düşünüyorum. Bu akşam veya yarın fark etmiyor. Bence İlhan %100 ana kadroda yer alacaktır. Fakat bu akşam eğer ikinci turda tatlı gelirse Merve'nin de çıkma ihtimali çok yüksek. %50'ye 50 Merve ile İlhan diyorum ve bu akşam bu ikiliden biri çıkacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam MasterChef'te ilk grubu kimler geçer ve balkona hangi yarışmacı çıkar? Ayrıca kimlerin çıkmasını isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. İyi günler.